Hüseyin Baş Bey Bursa'da değil mi açıkladı, dedi ki biz dedi Milli Ekonomi Modeli Kongresi'ni Viyana'da yapacağız.
Evet.
Ne zaman? Şubat ayında. Muhtemelen Duman'ın yıl dönümünde. Hemen bence bunun tesiriyle hemen çıktılar, vatandaşlık maaşı veriyoruz. Şimdi Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın ortaya koyduğu vatandaşlık maaşı kavramı senyoraj geliriyle ilgilidir. Yani senyoraj geliri ne? İşte bugün mesela Beylikova'da ne keşfedildi? Nadir toprak elementi 194 milyon ton. Bilim adamı diyor ki bunun anlamı sınırsız zenginlik. Yani Türk milleti diyor <laughs> adam kendi, hani yatsak hepimiz hiçbir iş yapmasak bize bin sene bakacak bir kaynak. Şimdi bu kaynağa karşı para basılıp bu kaynaklara karşı, yani üretilen mal ve hizmetlere karşı üretilecek milli parayla siz vatandaşlık maaşı verebilirsiniz. Şimdi burada ise ne var? Şimdi bunların dediği şu anda ismine vatandaşlık maaşı verdikleri vatandaşlık maaşı olmayan şey şu. Diyor ki bir aileye asgari ücretten daha az para giriyorsa biz onu asgari ücrete tamamlayacağız. Zaten burada çok az aile var öyle. Bunun bir faydası yok. Artı mesela düşünün bir emekli varsa 17 bin lira, sadece geliri buysa işte 5 bin lira verecekler veya iki
Zaten bunu 2026'da pilot bölgelerde, işte deprem bölgesindeki illerle birlikte tabii.
pilot bölge. Şimdi bakayım tam olarak da. Şimdi ben şunu diyeyim.
Evet.
Mesela bakın Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın en fazla eleştirdiği konu buydu hükümette. Mesela bakın hükümetin 2026 bütçesi 15 trilyon TL vergi toplanacak, 19 trilyon TL para harcanacak diye açıklandı. Yani 4 trilyon TL bir bütçe açığı var. Değil mi? Bütçe açığı.
Evet.
Ki bu taslak halde muhtemelen seneye bu ne olur? 6-7 trilyona. Peki ben o zaman soruyorum. Ey hükümet, sen bu parayı nereden vereceksin? Kaynağın yok ki. Zaten 4 trilyon TL şu anda açığın var.
Açığım var.
Yani ne yapacak hükümet bununla? Yine borçla, faizle işte para alacak, borç para alacak ve bunu bir popülist politika olarak verecek. Yani bütçe açığı oluşturacak.
Yani.
Ama burada mesele şu: Hüseyin Baş Bey'in önünü kesmek, Bağımsız Türkiye Partisi'nin önünü kesmek, milli ekonomi modelinin kavramlarını sulandırmak maksadı da var burada.